Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. iki bin yirmi model Tiguan aracımızda sileceklerimizi değiştireceğiz. R B W marka Tiguan için silecek, ön silecek takımını aldım. Şimdi bu silecek takımımızı takabilmek için Mesut hocam senden rica ederim. Önce kontağı açmamız lazım. Kontağı açıyoruz.
D D G.
Bir kere sileceği çalıştırıyoruz. Kontağı kapatıp sileceği aşağıya aldığımızda silecekler servis konumuna geliyor. Buradan sileceğimizin burasında bir tik yapacağımız yer var. Buradan sileceğimize biraz kuvvet uygulayarak çıkartmamız lazım ama çıkaramıyoruz arkadaşlar. Diğer sileceğimizi de çıkaralım. Evet, eski sileceklerimizi çıkardık. Şimdi yeni sileceklerimizin kutusunu açalım. Videoyu durdurabiliriz burada, bir açıp devam edelim. Evet, kısa olan taraf yolcu için olan taraf. Burada zaten kendi bir kliği var. Silecek yuvamıza oturtturup yalnızca ittiriyoruz ve buraya oturdu. Şimdi şoför mahallindeki silecek süpürgemizi de yine aynı şekilde sileceğimizi açıp yuvasına Bismillah deyip oturtturuyoruz.
İşlem bu kadar basit.
Evet, şimdi tekrar aracımıza geçip kontağımızı açıp sileceği aşağıya indiremiyoruz. Kontağı tekrar açtık. Evet. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Gayet güzel temizledi.